Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle Lichess nokta org üzerinde on dakikalık satranç oynayacağız. Rakibimiz Master Alexey. Ancak bağlantımızı hemen tazeleyelim. Çünkü heh, şimdi sanırım tam oldu. Evet, rakibimiz Master Alexey. iki bin iki yüz yetmiş beş reytingli ve sanırım Rusya ya da Slavların bulunduğu bir yerden arkadaşımız. Evet, şah gambiti oynuyor. Ee, alarak oynamak mümkün ancak ben birazcık daha e, oynaması kolay bir şeyi tercih edeceğim. D beş Falkbeer karşı gambiti olarak geçer ama aslında bir karşı gambit değildir. Belki karşı atak demek daha mantıklıdır. Ee, E dört oynayarak devam ediliyor genelde. Evet, fil B beş şah çekildi. Olabilir. Şimdiden düşünmeye başlıyoruz tabii ki. C altı ilginç geliyor bu arada. Aldığı zaman piyonunu alacağım, sonra vezir H dörtten şah çekeceğim. Of, çok kanlı olacak ama öyle olursa. <laughs> Bunu istiyor muyum çok e, emin değilim doğrusu. Evet. <laughs> Biraz düşüneyim. C altı, B, D C altı, B C altı fil bir yere, vezir H dört, şah F bir, at F altı, vezir belki at F altı oynamadan fil D yedi de olabilir. At D yedi de olabilir. Peki at D yedi oynayayım. Bakalım ne olacak bilmiyorum. At F altı oynamak istiyorum. Daha sonrasında D beş almak istiyorum. Belki fil D altı gelip F dört piyonunu korumak istiyorum. Bu varyantın fikri eskiden beri bilindiğinden söyleyeyim. Yani şah gambitinde F dikeyini açıp F yedi noktasına saldırmak e, bilinen en ilkel diyeyim fikir. Siyahın buna karşı yapmaya çalıştığı şey de eğer mümkünse F dikeyini kapalı tutmaya çalışmak olarak özetlenebilir. Şimdi at B altı oynayabilmeye çalışıyorum. Rakibin filini böyle kaçarsa. Eğer diğer tarafa kaçarsa yine at B altı oynamak için B beş yapmaya çalışabiliriz. Günün sonunda D beşteki piyonu alacağım büyük ihtimalle. O da e, F dörtteki piyonu alacak. Ancak bunu nasıl gerçekleştireceğimiz bence çok önemli. Hangi pozisyonda alacağız yani? Şu an mesela alabiliyorum ben at D beş ile. Fil E yedi tahminim, başka hamle göremiyorum. Rok attı. Evet, D beşteki piyonu yine alabiliyorum. Ancak rok atayım. Çünkü D beşteki piyonu alırsam... Bir dakika. D beştekini aldım aldım aldım. Şu an alsam sonraki hamlede D dört oynarsa alamıyorum. E yedideki e, film boşta kalıyor. O yüzden Belki önce alıp sonra fil E altı oynayarak devam etmeliyim. Fil E altı benim gelişimimin önemli bir parçası olabilir. Alırsa vezirle alacağım. Almazsa fil E altı oynayacağım. Ve eşit bir pozisyon olacak. Eğer bu şekilde devam edilirse. Tabii rakibim biraz macera arıyor. Fil E altı oynatmak istiyor bana. Vezir G yedi oynayacak. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama e, maceralı olduğu kesin. Peki C altı da olabilir. Fil E altı. Neyse ben fil E altı oynayayım sonra düşüneyim. Çünkü vezirle alırsa fil F altı, vezir H altı rakibim için birazcık riskli olabilir. Henüz daha gelişimle ilgili problemleri var. Fil F altı. Belki uzun ok atmaya çalışabilirim artık. Ama e, ama nasıl olacak? Vezir D altı olabilir. Vezir D altı, fil D beş, fil D beş. Kale E bir, şah D yedi. Küçük bir tuzak kurulabilir belki bu şekilde. Evet, tuzağımız vezir C beş istiyoruz ve alırsa fille alıp vezirimizle e, fili koruyacağız ve aynı zamanda fil D dört şah çekip almak isteyeceğiz. Dolayısıyla fil D beş, fil D beş e, olabilirdi. Ancak rakibin fil D beş aldıktan sonra fil F dört almak istiyor ve vezirini koruyacak bu şekilde. Peki rok, fil D beş, fil D beş, fil F dört. Bir piyon geride kalıyoruz. Ama sorun değil. Devam edelim. Alırsa fil de alacağız. Fil F dörde belki vezir B altı. Rakibim sanki hazırlıklıymış gibi oynuyor. Yani bu pozisyonu daha önce oynamış gibi oynuyor. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Ee, vezir B altı ve vezir B iki belki alınabilir. Ancak çok emin değilim. Vezir B altı, vezir... Evet, fil D dört artık bir şey kazanmıyor. Çünkü vezirini korudu. Vezir C beş de olabilir ama vezir C beş de fil E üç kapatıyor. Peki. İnce hesap yapacağız. Vezir B altı, fil E üç, vezir B iki, kale B bir, vezir C üç olabilir. Piyonumuzu geri alıyoruz. Ama çok rahat görünmüyor. Peki vezir B altı. Fil E üç yaparsa konum tekrarı yapabileceğim gibi vezir B ikiyi de hesaplamaya çalışabilirim. Kale B bir, vezir e, C üç planıyla. Fil D ikiye tekrar e, vezir C beş, vezir D altı ya da E yedi dönmeye çalışılabilir. Peki alayım. Ne olacağını bilmiyorum, o yüzden göreceğiz. Vezir C üç. Taşlar sallantılı olduğu için e, dikkatli oynamak lazım. Rakibimiz at, pardon fil D iki oynarsa e, vezir C beş oynayabileceğimizi söylemiştim. Fil D iki, vezir C beş, D dört.
D dört, vezir D altı, fil F dört, vezir C altı, C dört, fil F üç en kötü oynanabilir. Ama pozisyon çok karıştı. İstediğim şey bu değildi. Biraz daha kontrollü bir pozisyon arzulamıştım ama sanırım e, bilmediğimiz açılışı oynarken karşılaşacağımız şeylerden bir tanesi de bu. Peki. Vezir C beş. Alternatifimiz vezir C altı. Vezir C altı direkt kaçayım, hiç uğraşmayayım bunlarla istiyorum. Peki. Bakalım. Belki G dikeyinden bir saldırı başlatmak mümkün olabilir. Kale G sekiz, kale G altı planıyla ilginç. Ee, fil F üç almak tabii ki yine ilginç ama ben bu filden vazgeçmek istemiyorum. O yüzden kale G sekiz, kale G altı. H piyonunu bırakıyorum ama alır mı bilmiyorum. Bakalım. Çünkü bu tip durumlarda bu tip fedaları kabul etmek çok iyi olmayabilir. E, kabul eden taraf için. Evet, şimdi fil F üç, kale F üç, kale G altı, vezir H yedi, kale H sekiz, vezir F yedi gibi şeyler var. Fil E altı tabii ki söz konusu değil. Sanki F üç almak zorunda gibiyim. Alacağız. Sonra kale G altıda oynayacağız. Ve daha sonra belki kale F D üç tasarlayabiliriz. Evet, çok cesur. Çok cesur çünkü böyle geldiğim zaman almak istiyor. Ve mat olmayacağını düşünüyor. Belki de mat olmayacak zaten. O yüzden bunu hesaplayabiliriz şimdi. Kale alır D üç. Vezir alır F yedi. Kale alır F üç. Vezir alır e, G altı gibi bir şey var. Peki o zaman kale alır F üç, vezir F yedi, kale alır G iki. Hmm, vezir F sekiz, kale, kale D sekiz, vezir F altı, vezir F altı, en son D iki alıyorum. Kale alır D üç, vezir alır F yedi. Hesaplayamadım itiraf etmem gerekirse. Ama fikrim basit. B, G ikiden mat yapacağım. Çok kanlı bir oyun oldu ama hesaplamadan da gidilecek şeyler değil. İlk basit hesabımız tekrar devam etsin. Aldık. Kale F altı almayı deneyebilir. Burada mat olur diye düşünmüştüm ama belki de mat olmuyor. Vezir F yedi. Evet. Ee, Vezir H tek hamle oynayacağım herhalde. Evet. Tek hamle oynuyoruz. Şimdi kale F bir oynayabilir. Pardon. Kale F bir oynayabilir.
Yani bir şey istemiyor ama kale F bir. Şöyle bir fikri olabilir. Aldıktan sonra vezir H sekiz isteyebilir. Ona bir çare bulmam lazım. Kötü bir hamleye benzemiyor. Evet. Şimdi böyle gelsem şah B sekiz, kale F altıya e, kale F altı almasam. Almadan oynayamıyorum. Peki ee, peki Şah B sekiz, kale F altı, kale F altı, vezir H sekiz, şah H yedi. Yapamıyor sanki ama. Peki. Yapamadığına kanaat getirdiğim şey ee, niye yapamıyor ki kale F altı? Kale F altı, kale F altı. Hmm. Başımız belada. Yapabiliyor aslında. Niye yapamasın? Kale F altı, şah A yedi. En son kaleyle alıyor. Peki. Yapacak bir şey yok. Bunu görmedim. Vezir H sekiz, şah A yedi. Bir de üzerine file üç bile yapabilir ki yanlış oynadı. Direkt kaleyle alabilirdi bence. Daha rahat oynayabilirdi yani. Ama bu bile kötü değildir herhalde. Çünkü rakibime pozisyon gayet iyi oldu. Alsak, aldı aldık. Hmm. Taş geri oynamak mı yoksa? Evet. B üç, B altı. Bunu tutma şansım olmuyor sanırım. Peki aldık aldı kale ile e, D ikiyi aldım. H dört sürdü. Ya bu, bu tek şansımız gibi görünüyor. H dört böyle geleceğim. G üç alacağız. Evet ve sonra bizim de piyonumuz hızlıdır diye umacağız ama zannetmiyorum bizim piyonumuzun o kadar hızlı olduğunu. Evet, C beş, B beş hangisi? C beş, C beş, H beş, kale D dört, C beş. Şah aşağı çekip alabiliyorum tabii ki ama şu anda piyon o kadar hızlı ki bunları düşünecek durumda değilim. Ancak böyle yapabilirim belki. Şans verirse. Evet. Şimdi sürünce arkasına geçme fikrim var ve ben de süreceğim. Ee, evet. Kayıp değilse bile çok zor. Piyonu çok hızlı çünkü. Sürdüm, aldı, vezir çıktım. Vezir çıktı. Evet. Birkaç tane şah çekebiliyorum. O yüzden sürelim bakalım ne olacak görelim. İsterse alıp o da çıkabilir.
Evet. Çatal atabiliyor muyum bir şekilde? Atamıyorum sanırım. O yüzden şah. Belki de atabiliyordum ama vezir C altı kale F üç kapatıyordu. Kale, kaleyi kapatmasın diye değişik açılardan şah çekmeye çalışacağım mesela. H dikeyini kaçamaz çünkü alabilirim. Böyle kaçabilir ama en azından şimdi kale kapatamıyor. Bu benim için iyi bir şey. Şimdi böyle kaçarsa en azından şah çekip bunu da alabilirim. Hala bu arada bu pozisyonun yani ona kazanç olması lazım. H piyondan ötürü çok ilerlemiş bir piyon. Ama vezir finalleri daha zor tabii ki eğer kaleyi düşürebilirsem. Ama kale düşüyor mu bilmiyorum. Ee, vezir G beş yeniden. Şimdi tekrar eski yerine gelecek ve beraber yapabiliyorum eğer böyle yaparsa. Değilse şah çekip alacağım. Ve ondan sonra o başlayacak şah çekip sürmeye. Ya da böyle gelip sürmeye. Ben yine bir sürü şah çekeceğim. Şu an beraber yapmaya çalışıyoruz. Ee, şah F iki oynayacak herhalde. Çünkü diğer türlü şah F üç oynarsa hiçbir anlamı yok. Ama sürekli şahtan kaçabiliyor ama ondan da emin değilim doğrusu. Bir daha şah çeksem kale kapatıyor. O yüzden alacağım. Şah çekecek. Şah B sekiz oynayacağım. Ha, şah B sekiz oynarsam buradan şah çıkıyor burada. O yüzden böyle yapmalıyım. Ha, vezir G yedi. Bunu beklemiyordum doğrusu. Çünkü böyle alabilirim. Niye uğraşayım ki? Çünkü yine şah çekip sürmek isteyecek. Ben hani bunu aldığım zaman arkadan şişleyebilirim diye düşünmüştüm ama. Peki. Hmm. Bir daha şah çekeyim. Açıkçası şu an tam hesaplayamıyorum. Şah E beş gitse belki o zaman alabilirim. Ama şah E beş gitmiyor. Bir daha aşağı çekelim. E bunu beraber yapabilmem lazım. Eğer böyle ortalıkta dolaşırsa. Vezir C iki. Evet, şimdi alabiliyorum artık. Çünkü süremiyor. Sürerse şah çekiyorum. Ee, ama bunu görmedim tabii ki. Zamanım da yok. Ama yine bir sürü şah çekme imkanım var. O yüzden belki o, o piyonu şah çekip alabilirim bile. Özellikle böyle bir şey yapabilirsem. Evet, o piyona doğru gitmekte çok haklı. Ama bakalım neyi tasarlıyor. Çünkü saklanabilecek bir pozisyon oluşmuyor. Şah çeksem mesela nasıl saklanacak bilmiyorum. Neyse, güzel oynamadığımız kesin ama zor pozisyonda da en azından e, dayanıklı oynayabilmek önemli. Bakalım ne kadar dayanıklı oynayabiliyoruz. Bu durumlara düşmeyebilirdik. Bir de aşağı. Beraber yapabiliyorum. Ancak o izin vermiyor tabii ki. Bir de aşağı.
Güzel. Güzel bir şekilde saklandı. Şimdi en azından çıkmak istemiyor. O yüzden ee, çıkmak istemiyor derken şah çekince vezirleri değişmek zorundayız. Öyle bir problem var. O yüzden ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Vezirle şah çeksem olmuyor. Bir dakika. Çok kritik bir durum oldu birden. Vezirle gelsem vezirle şah çekiyor. Peki vezir C altı. Hesaplayamadım ama <laughs> en azından o hesaplasın. Evet, vezir finallerinde piyonun e, niteliği önemli. Şu anda ben piyon fazlayım ama gördüğünüz gibi onun piyonu çok daha ilerlemiş. Evet, şimdi en azından sanırım berabere yapabiliyorum. Çünkü engellemeye çalışmadı. Şah. Yani bu şahları artık engelleyemez eğer çıkıp gitmeyecekse oradan. Şah. Bakalım nereye kadar şah çekebiliyoruz. Şah. Sanırım sonsuza kadar şah çekebiliyor olmam gerek. Şah. Bayrağımı, yani zamanımı bitirmeye çalışacak büyük ihtimalle. Çünkü e, kurallardan bir tanesi de bu tip durumlarda şahınızı diğer tarafa koymaya çalışmanız. Ve böylece rakibiniz e, evet, böylece rakibiniz beraber oldu galiba. Ne yapacak? Yine eski yerine gelecek herhalde. Evet. Vezir D sekiz. Rakibiniz az önce gösterdiğim ben şah çekerken o da kapatarak şah çekme numarasını yapamasın diye bu şekil e, araya taş kapatmasına izin vermemek lazım. Rakibim zamanımı düşürmeye çalışıyor bu arada. Zamanımı bitirmeye çalışıyor pardon. Evet. Şu an evet, beraberlik talep edelim çünkü zamanımız bitiyor. En azından analiz edelim ki e, evet, makine analizini de paylaşmak istiyorum ama böyle olmamalıydı tabii. Pencere yakalama. Evet, makine analizini ilk etapta açmayalım hatta. Kendi hesabımızı kontrol ederiz belki bu şekilde. Evet. Son bölümleri çok incelemeyeceğim hemen. Evet, burada fil B beş oynanmış. En azından kitaba bakayım. Kitapta bu hamleye karşı C altı. Evet, bu, bu hamleyi irdelemiştik. E, piyonla alayım falan diye düşünmüştüm hatta ama daha önce bu oynanmış. D dört, fil D altı ve F dört piyonunu. Yani şah gambitinde eğer bu şekilde oynamaya çalışıyorsanız F dört piyonu alarak rakibin F dikeyinden atak yapmasını engellemeniz lazım. Bizim amacımız buydu. Bunu mesela bir büyük usta oyununda siyahlar kazanmayı başarmış. E, at D yedi hamlesi daha önce oynanmamış bu arada.
Ama devam edelim ben. Ha, şimdi evet, bu pozisyon oynanmış daha önce ve C dört ve rok yapılmış. Nakamura oynamış hatta pozisyonu. Nakamura şah gambiti oynamayı seviyor biliyorsunuz. Evet, bu pozisyonun sorunlu olmayacağını düşünmüştüm ama kafamdan geçen şey şuydu. Neyse, makine kullanmadan analiz yapmaya çalışayım. Rok attıktan sonra örneğin bu tip bir hamle yaparsa şimdi almakta problem yaşayacağım. Çünkü E yedideki film boşta kalıyor diye düşünmüştüm. O yüzden rok atmadan yaptım ama vezir E beş gibi bir hamle çıkardı bu sefer de rakibim. Belki burada biraz düşünebilirim o yüzden nasıl oynayacağımı. Yani yoksa değilse bu şekilde oynayıp vezir, yani bunun doğru kabul edeceğiz. File altı, bilmiyorum bu pozisyonu makine ne diyor ama evet, bir sorun yok bu pozisyonda. İlerletelim. Vezir H altı. Belki çok iyi oynamam lazım şu an görünen pozisyonu. Uzun rok. Uzun rok süper bir hamle değil belki ama makinenin görüşü tabii ki bu. Evet, şu anda bir artık taktik e, savaşı başladı. Vezir A ikiyi alabiliyormuşum. Ben burada bunu fark etmedim maalesef. Evet, yine üstün pozisyon. Hem fillerimizin gücünden ötürü hem de G ikiye açık. Kale G sekiz kötü hamle. C dört evet. Aa. Vay, çok güzel. File altı oynayabiliyormuşum. File altı oynayabiliyormuşum. İlginç. Vezir F altıya kale G iki mi oynayacağım acaba? Ya da vezir F altıya fil H üç mü yapacağım? Vezir F altıya ne oynayacağım ki acaba? Böyle bir şey. Evet, alırsa böyle şah çeke çeke. Aslında çok güzel hesaplanacak bir yer varmış. Daha sonra bir de dönüp bunu alıyoruz ve piyon fazla kalıyoruz. Evet, file altıyı keşke görebilseydim. Fil F üçten sonra rakibimin herhalde bu oyunu kaybetme şansı olmayacak. Ama bu pozisyonda kale D üç almak daha iyi olabilir mi acaba? Evet, bu kötü. Vezir H üçten sonraki olasılıkları maalesef iyi değerlendiremedim. Kale D G sekiz oynamalıyım eğer bunları iyi değerlendiremeyeceksem makineye göre. G ikiyi direkt istemeliyim. O da şah çekip koruyacaksa ve kale az önceki gibi F bire gelecekse ee, kale G iki alabilir mi? Vezir feda etmek, daha doğrusu vezire karşı kale e, piyon. Vezir piyona karşı iki kale değişimi mümkün olabilir. Çok zengin bir oyun. O yüzden her yeri analiz etmek çok zor ama bir pozisyon ona kazanç olmalı. Çünkü ben e, Şah B sekizin yanlış olduğunu adım gibi eminim. Fil E yedi, vezir C dört gibi. Vezir C dört mü? Vezir C dört. Alınca, alınca hmm, vezir C dört aldı aldı vezir H altı kale kapattık aldı. Biz de D iki alıyoruz sonra. Hmm. Herhalde şöyle bir şeyden bahsediyor. Alırsak eğer alıyoruz. Vezir H sekiz oynarsa kapatıyoruz. Alırsak sonra D ikiyi alıyoruz ve mükemmel bir şekilde vezirimiz ve kalemiz aktif oluyor ve piyon fazla oluyoruz. Bu da daha iyi olurdu. Evet, kale F altı. E, bu sefer zaman sıkışmasına gitmeyelim diye çok daha süratli oynadık ama rakibimiz o fili niye E üçe koymadı ben de bilmiyorum doğrusu. Bundan sonra bedava alabilirdi. Evet, rakibimiz aslında e, belki kendi gücünde oynadı ama biz çok oyuna kendi gücümüzü yansıtamadık. Bu pozisyonu da büyük ihtimalle kazanması lazım. Çünkü ben de az zamanda iyi savunmuş olamam bunu.
Ama nasıl kazanamadı? E, G ve H piyonu birbirinden ayırdığı an herhalde sıkıntı oldu. Çünkü burası çoktan kazanç olmalı. Şah G C dört. Evet. Burada ee, sanıyorum tek şansımı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi şu pozisyonu çok daha rahat kazanması lazım. C dört. Makinenin görüşünce e, Şah F iki oynamak, bu piyonun karesi içerisine girmek. Piyonun karesi diye bir kural var. E, ve daha sonrasında artık G piyonunu olaya dahil etmek yeterliydi. Çünkü C üç yaptığınız zaman şah gelip yetişebiliyor. Şah E iki. Tabi doğru şekilde yetişmeye çalışması lazım. Şah E üç herhalde e, kale H ikiden ötürü iyi olmazdı. Şah E iki ile gelecek. Bundan sonra piyonu durdurmuş olacak ve şimdi G piyonu sürüp ilerlemek istiyor. Biz devam etmeye çalışırsak o piyonu durdurmak o kadar o kadar kolay ve biz de kaybediyoruz. Evet. G dört, C üç. Burası da kayıptır büyük ihtimalle. Kale C yedi hamlesi daha erkenden. Ama şimdi biraz şansımız var. Çünkü vezir var tahtada ve rakibin şahı çıplak. Vezir G beş. Yani çok bilemiyorum açıkçası burayı nasıl değerlendirmek lazım. Makine de anlamakta zorlanıyor. Ama benim bilebildiğim kadarıyla bu tip durumlarda eğer rakibimiz sürekli araya vezirini koyup kendisi şah çekemiyorsa kazanamıyor. Ve bunu yaptırtmadık belli bir süre. Sanırım ee, yanlış da oynamadık. Evet, berabere pozisyon. Rakibimiz ilerleyebiliyor fakat eğer yine yanlış bir şey yapmadıysak sürekli şah çekebiliyoruz. Ve makine gördüğünüz gibi e, berabere verirken aynı zamanda table base de berabere veriyor aşağıda. Berabere diyor ne yaparsan yap. Ama sonuna kadar ilerletelim tabii ki. Table base her yerde berabere diyor. Herhangi bir yerde bozukluk var mı? Yok. Evet, pozisyon yanlış oynanmamış bizim tarafımızdan. Evet arkadaşlar, Şah Gambit'i e, yaşıyor. Şah Gambit'i Spielmann e, Şah Gambit'inin ölüm döşeğinde, başucunda gibi bir e, kitap yazmıştı eskiden. Ben onu okumadım gerçi ama bu kitabın varlığından haberdarım. E, aslında Şah Gambit'i yaşıyor fakat siyahın çok fazla devam yolu var eşitlemek için. Ben en sert olanları tercih etmeye çalışmadım bu oyunda ve birazcık da e, isteğimin dışına çıktık. Yani konumsal oynayamadık. Dolayısıyla konumsal oynayamayınca da çok fazla hesap yapmak gereken durum oluştu. Evet arkadaşlar, umuyorum e, seyri hoş bir oyun olmuştur. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.